Elazığ merkez mahallelerindeki kura çekimi yapılan doksan dokuz işyerinin ve üç yüz yetmiş dokuz konutun kura sonuçları açıklandı.
Elazığ'da meydana gelen deprem nedeniyle Elazığ merkez mahallelerindeki iş yerlerinden hak sahibi olan beş yüz kırk dört afetzede için Elazığ merkezde yapılan Çatalçeşme, Yemişlik ve Zafran mahallelerinde yapılan toplam doksan dokuz iş yerinin kurasıyla Baskil ilçe merkez mahallelerden hak sahibi olan seksen dört, bağlı köylerden hak sahibi olup yer seçimleri ilçe merkezine yapılan yüz on dört hak sahibinin, Hicret Mahallesi'nden hak sahibi olan otuz dört hak sahibinin, İkinci etap köy evleri kapsamında toplu alanlarda konutları yapılan Gözebaşı Köyü'nden elli üç, Molakendi Beldesi Güntaşı Mahallesi'nden kırk beş, İkitepe Köyü'nden beş, Molakendi Beldesi Karşıbağ Mahallesi'nden on sekiz, Kavaktepe Köyü'nden yirmi dokuz olmak üzere toplam yüz elli köy konutlarının kura çekimleri yapıldı. Noter huzurunda gerçekleştirilen kura çekiminin isim listesi belli oldu. Sonuç listesi yirmi üç haber nokta com'da.